Heh.
Anne neredesin? Anne?
Buradayım oğlum.
Ortaya çıksana anne. Ne diye saklanıyorsun?
Utanıyorum. Bir haller ettiler bana. Saçımı başımı değiştirdiler oğlum. Utanıyorum.
Saçmalama anne, hadi çık. Çık ama anne. Vay benim güzel anacığım. Çok değiştin. Çok güzel oldun. Niye utanıyorsun sanki?
Dur dur. Burada dur dur.
Utanmam mı?
Dur, burada dur dur.
Kendimi buldum.
Burada.
Ay hala seyrederken gözlerim dalıyor.
Hadi şimdi bunu Fransızca yapalım. Ben Emrah olayım.
Je suis, sen kapıyı vuruyorsun.
Ben kapıyı vuruyorum. Şu pasajı alalım.
Tak tak. Neredesin diyorsun.
E, ayakta yapmak lazım.
Evet.
Tamam.
Ben ama e, kapının arkası nasıl yapacağız hayatım? Arada kapının.
Hayır, kapı hayal edelim.
Tamam.
Maksat enerji olsun.
Peki.
Siz de arkasındasınız.
Peki.
Ben Fransızca Emrah nasıl oynayacağım? Yalnız orayı şey yapamadım. Deneyelim. Maman, je t'aime le petit pied.
<laughs>
Mama.
Je suis...
Mama.
Mama, où es-tu? Où es-tu? Où es-tu? Diyeceksin. Neredesin? Où es-tu?
Oy boy tu.
Où es-tu? Je suis ici mon enfant.
Je suis sur le je t'aime.
Mais j'ai honte.
Saatlerdir seni bekliyorum. Je te sens.
<laughs> J'ai changé les cheveux, c'est pour ça.
Je change, yok change.
J'ai honte. <laughs>
Avec moi very acı. Je te...
Je...
Süper oldu.
<laughs> Ya ay lütfen, lütfen.
Aha. Bak müziği de geldi, müziği de geldi.
Beyefendi.
Ya düşünsene Emrah'ı bu müzikle geziyor böyle, versene bak Fransız şeylerini.
<laughs> Çok mersi.
Değil mi? Paris'te senle yanıyorum. J'enlève avec film. <laughs> Güzelmiş. Neyse.
Ay, gülme.